Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Bu önünde durduğumuz şantiyenin olduğu yerde Dışkapı Çocuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Dışkapı Eğitim ve Araştırma Hastanesi vardı. İşçilerin parasıyla yapılmış S S K'nın gözbebeği hastanelerimizdi. Çocuk Hastanesi iki bin on dokuz yılında Bilkent Şehir Hastanesi gerekçe gösterilerek kapatıldı. Erişkin Hastanesi'nin de iki bin yirmi iki yılında Etlik Şehir Hastanesi için kapatılması planlanıyordu. Halkın ve Hastanemi Açın platformunun yürüttüğü mücadeleyle kapatılması durduruldu. Hatırlatalım, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Etlik Şehir Hastanesi'nin açılışından hemen sonra yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide şu demeci verdi. Mevcut hiçbir hastanemizi kapatmıyoruz. Var olan hastanelerimiz mevcut yerlerinde sağlık hizmeti vermeye devam edecekler. Bu söylediğim Sami Ulus için de geçerli, Dışkapı için de geçerli, onkoloji için de geçerli. Sonrasında bu hastanelerimizin eğitim ve araştırma vasfı elinden alınmak istedi, olmadı. Bundan bir ay sonra iki bin yirmi dört Kasım iki bin yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi üç Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini sunan bakan bu kez Dışkapı ve Sami Ulus hastanelerinin yıkı-, yıkılarak altı yüz ve üç yüz yataklı olmak üzere yeniden yapılacağını duyurdu. Yeni bir gerekçeyi öne sürdü, depreme dayanıksızlık. Hastanemi Açın platformu defalarca, e, depreme dayanıksızlık raporlarını sordu. Ortada hala kamuoyuna açıklanan rapor yok. Sonrasında altı bin, altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri oldu. Deprem bölgesinde hastaneler yıkıldı. Deprem beklenen bölgelerde yüzlerce hastane güçlendirme ve yenilemeyi beklerken Ankara'daki bu hastaneler boşaltıldı ve yıkıltıldı. Hekimler dağıtıldı. Hastalar kendilerine tedavi olabileceği yeni yerler bulmaya çalıştı. Emekliye ayrılmak durumunda kalan hekimler, işsiz kalan sağlık çalışanları oldu.
Hastaneler halkındır, kapatılamaz.
Hastaneler halkındır, kapatılamaz. Hastaneler halkındır, kapatılamaz. O dönem çok geldik buraya. Yapmayın, halkın sa- sağlığına zarar veriyorsunuz, hastanelerimizi kapatmayın dedik. Dinlemediler. Merak etmeyin, yenisini yapacağınız dediler. Ank- arkadaki şantiyeye bakın. Hastane boşaltılıp yıkılalı neredeyse iki yıl olacak, ortada büyük bir çukur var. Temelin atıldığını bile göremiyoruz. Resmi kaynaklardan ulaştığımız bilgiler nasıl bir oyalama ile karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor.
Hastane boşaltılırken buraya altı yüz yataklı eğitim ve araştırma hastanesi yapılacağı açıklanmış. İlan edilen bitiş tarihi de iki bin yirmi altının Nisan ayı olarak verilmişti. İhale bedeli de iki milyar dört yüz yirmi milyon liraydı. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi beş yatırım planına baktığımızda proje tutarının altı milyara çıktığını, bitiş yılının da iki bin yirmi sekize ötelendiğini görüyoruz. Daha da kötüsü bu hastanemiz için Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi dört yatırım programında beş yüz kırk yedi milyon yedi yüz seksen dokuz bin lira ödenek ayrılmıştı. Bu yılki yatırım programından öğreniyoruz ki bunun sadece yüzde iki nokta ikisi kullanılmış. Tablo utanç vericidir. Açık bir şekilde hastanenin yapımı sürüncemede bırakılmakta, halk oyalanmakta, kamuoyu aldatılmaktadır. iki bin yirmi beş yatırım programında dokuz yüz milyon lira ödenek ayrıldığını görüyoruz. Bunun tamamı kullanılsa bile hastanenin üç yıl sonra bitmesi olanaklı görünmüyor.
Hastaneler halkındır, satılamaz.
Hastaneler halkındır, satılamaz. Hastaneler halkındır, satılamaz. Hemen yakınımızdaki yine çok önemli bir hastanemize gelelim. Sami Ulus Çocuk Hastanesi. Bu hastanemizde aynı kaderi paylaşıyor. Etlik Şehir Hastanesi gerekçe gösterilerek kapatılacaktı. Tepkiler ortaya çıkınca kapatılmayacağı söylendi. Ama hocaların, asistanın, personelin çoğu götürüldü. Kendilerince uygun bulmadıklarını geride bıraktılar. Hastanenin ekipman ve insan gücü olarak içini boşalttılar. Geride kalanlar hastaneyi tekrar ayağa kaldırmak için iki yıldan fazla özveriyle çalıştı. Yaralıydılar. Kendilerini ötekileştirilmiş hissediyorlardı. Gelirleri kesildi. Buna rağmen üst düzey sağlık hizmeti veriyorlardı. Yeniden pediatri asistanları, yan dal asistanları aldılar. Onları yetiştirmeye çalıştılar. Böyle giderken bu kez hastaneyi yıkıp yeniden yapacağız diyerek boşalttılar. Hekimleri, çalışanları, hastaları Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi'nin arkasındaki barakalara taşıdılar. Geçtiğimiz Kasım ayında da tümden kapattılar. Hocaların, hekimlerin Sami Ulus Hastanesi'nden umudu kalmadı. Türkiye'nin en önemli çocuk hastanesini bu hale getirenler eserleriyle gurur duymalılar.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Yeniden yapılacağı sözü verilen Sami Ulus Hastanesi inşaatına gelince orada da Dışkapı Hastanesi'ne benzer bir durum var. Hastane yıkılırken söz verilen bitiş tarihi Ağustos iki bin yirmi beşti, yani sadece üç ay sonra. Ortada bir çukur var. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi beş yatırım programında bitiş yılı iki bin yirmi yedi olmuş. Başta ilan edilen ihale bedeli bir milyar dokuz yüz altı milyon idi. üç milyar yedi yüz milyona çıkmış. iki bin yirmi dört yılında ayrılan ödeneğin sadece iki nokta sekizi kullanılmış. Düşünebiliyor musunuz? Hastane boşaltıldıktan sonra bir buçuk yılda sadece yedi milyon altı yüz elli sekiz bin lira harcanmış. Bu ödemeyle bırakın hastane yapmayı, Ankara'da iyi bir daire bile satın alamazsınız. Kamuoyunun oyalandığı resmi e, rakamlar bağırıyor. Halkın hastaneli, kamu özel işbirliği denen soygun modeliyle yapılan şehir hastanelerine kurban ediliyor. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Ankara'nın yoksul halkı başta olmak üzere insanlarımızın yıllardır nitelikli hizmet aldığı bu hastanelere ihtiyacı var. Randevu alamayan, yol parası bulamayan hastalarımız, servisi kreşi olmayan şehir hastanesinde görev yapan sağlık çalışanlarımız ve de eğitimi aksayan asistanlarımız için bir an önce sözlerinizi tutun, hastanelerimizin yapımını tamamlayarak açılmasını sağlayın. Hastanemi Açın Platformu. Hastaneler halkındır, satılamaz. Hastaneler halkındır, satılamaz.
Bugün Hastanemi Açın platformu açısından son derece kritik bir açıklamayı yapıyoruz. Dışkapı Hastanesi'nin şantiyesi önündeyiz. Burası Ankara ilinin e, Altındağ ilçesine bağlı bir arazi. Hatırlayacaksınız, burada daha önce Dışkapı Eğitim Araştırma Hastanesi ile Dışkapı Çocuk Eğitim Araştırma Hastanesi vardı. Bu hastanelerin Etlik Şehir Hastanesi gerekçe gösterilerek kapatılması söz konusuydu. Öncesinde Altındağ Belediyesi'nde bu arazi için dört kata varan emsal artışları ve on beş kata varan yükseklik artışları kararı alınmıştı. Biz o zaman da tepkilerimizi dile getirmiştik. Bu hastanenin kapatılmasından verilen mücadele sonrası vazgeçilince bu hastanelerin çalışmaya devam edeceği söylendi. Ancak sonra nedendir bilmiyoruz, raporunu da görmedik. Bu hastanelerin depreme dayanıksız olduğu ifade edildi ve hastanelerimiz yıkıldı. Hastane kapatılıp yıkılalı iki yıla yakın oldu. Ancak görüyorsunuz, ortada bir çukurdan başka bir şey yok.
Söz verilen tarihlerde bitirilmeyeceği çok açık. Sami Ulus Çocuk Hastanesi buraya çok yakın bir hastanemiz. Orası da aynı durumda. Tabii verilen emsal artışları, yükseklik artışları, bu hastane için verilen imar, bu arazi için verilen imar artışları söz konusu olunca, hastanenin de bu kadar yavaş ilerlemesi söz konusu olunca ister istemez acaba bu hastanelerimizin sahaları da ranta mı kurban gidecek diye Ankaralılar endişeliler.
Merhabalar. Maalesef yine e, yıkılmış ama sözlerin yerine getirilmediği bir hastanenin önündeyiz. A K P iki bin üçten beri uyguladığı sağlıkta dönüşüm programıyla bir slogan ortaya attı. Hayaldi gerçek oldu. Evet, biz de buradan diyoruz. Hayaldi gerçek oldu. Ama kimin hayali? Sermayenin hayali gerçek oldu. Onlar koca koca şehir hastaneleri yaptılar. Ve o şehir hastanelerinde çalışan sağlık çalışanları bile kaybolur durumda. Yönünü bulamıyor. A V M biçiminde yaptıkları şehir hastaneleri için Numune Hastanesi'ni, onlarca hastaneyi ve Dışkapı S S K'nın olan daha önce işçilerin olan Dışkapı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yıktılar. Bizler diyoruz ki sizin hayalleriniz Türkiye'de sağlıkta yıkım yarattı. Yeni doğan çetelerini yarattı. Sizin hayalleriniz özel hastanelerde çalışanı, kendi çalışanını muayene etmediği için öldüren sağlık sistemini yarattı. Bizler diyoruz ki Dışkapı Eğitim Araştırma Hastanesi'ni ve Sami Ulus'u bir an evvel yapımını hızlandırın. Yolsuzluklara, çetelere son verin. Ve buradan halkımıza sesleniyoruz. Onların hayali gerçek oldu. Bize hastanelerde randevu almak hayal oldu. Bize hastanelerde muayene olmak hayal oldu. Bize ilaca erişmek hayal oldu. O yüzden gelin değiştirelim. Hep birlikte bu özelleştirilmiş, paraya tahvil edilen sağlık sistemini değiştirelim. Bunun için mücadele edelim. Eşit, parasız, herkesin erişebileceği, daha da önemlisi kimsenin hastalanmadan hastalanmanın engellendiği, insanca yaşandığı, sağlıklı ortamda yaşandığı bir sağlık sistemini, bir ülkeyi hep birlikte kuralım ve buradan bir kez daha sesleniyoruz. Sözünüzü tutmanız için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz.